Videoya hoş geldin. Ben Mustafa. iki bin yirmi bir Y K S sayısal iki yüz kırk dokuzuncusu, iki bin yirmi iki Y K S'de de ekranda gördüğün derecelerin sahibiyim. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim ve bir yıla yakın süredir bu kanalda Y K S içerikleri üretiyorum. Geçtiğimiz yıl iki yüzden fazla öğrencinin Y K S iki bin yirmi beş programlarını bizzat hazırladım ve bu videoda da T Y T Türkçe namına bilmen gereken her şeyi detaylarıyla sana anlatacağım. Videomuza başlayalım. Öncelikle T Y T Türkçe neden önemli sorusuna bir cevap verelim. T Y T Türkçenin önemli olmasının nedenlerinden bir tanesi T Y T sınavında tam kırk netin buradan gelmesi tabii ki de. Bunun dışında okuduğunu anlama ve paragraf becerileriniz artık sadece T Y T Türkçe netlerinizi değil, problemler sorularında, T Y T sosyal sorularında da sizin başarınızı etkiliyor. Yani bu videoda anlatacaklarım T Y T'de kırktan fazla netinizi etkileyecek. Elbette eğer sayısal değil eşit ağırlık veya sözel öğrencisiyseniz bu videoda anlatacaklarım paragraf yetenekleriniz, Türkçe yeteneğiniz, A Y T'nizi de etkileyecek bir alan haline geliyor. Ve son olarak da T Y T Türkçe alışkanlık gerektirdiği ve çok uzun zaman aldığı için erkenden sağlam almak gerekiyor. Şimdi T Y T Türkçenin bizden ne istediğini analiz edelim. Ö S Y M'nin son senelerde soru ağırlıklarını göz önünde bulunduracak olursak, paragraftan ortalama otuz üç tane, dil bilgisinden ortalama yedi tane soru çıkıyor. Paragraf ve dil bilgisinin her ikisini de ikiye ayıracağız, teorik ve pratik olarak. Teorik kısımda hem paragraf hem dil bilgisi için bilgi namına neler bilmen gerekiyor bunları konuşacağız. Pratik kısmında da paragraf ve dil bilgisinin soru pratiğini nasıl yapacaksın bunu anlatacağım. Paragraftan başlayalım. Paragrafın teorik kısmı aslında paragrafın taktikleri dediğimiz şeylerdir. Bu taktikleri YouTube'a paragraf fulleten taktikler yazdığında karşına çıkan herhangi bir videodan da öğrenebilirsin veya ekrana gelen oynatma listelerinden bir tanesini izleyerek daha uzun vakitte ama daha sağlam bir şekilde öğrenebilirsin. Bu taktikleri öğrendikten sonra bunları not etmeni ve birazdan pratik adımında söyleyeceğim kaynaklarını, sorularını vesaire çözerken bu taktiklere bakarak ve bu taktikleri uygulamaya çalışarak çözmeni istiyorum. Evet, gelelim paragrafın pratiğine. Paragrafı nasıl pratik edeceğiz? Başlangıçta paragraf kitaplarıyla başlayabilirsin. Sonrasında da branş denemelerine geçebilirsin. Paragraf kitabı için Hız ve Rengin paragraf kitabı gayet güzel bir kaynaktır. Günlük olarak kendine belli bir soru sayısı veya süre hedefi koyarak paragraf rutinini oluşturabilirsin. Günlük yirmi dört soru veya otuz kırk dakika gayet okeydir. Hız ve Renk veya herhangi bir paragraf kitabını bu şekilde bitirdiğinde eğer paragraf sorularından yani otuz üç sorudan otuz dört sorudan yirmi beş yirmi altısını yapabiliyor hale geldiysen branş denemelerine geçebilirsin. Branş denemesi önerilerini yapmayacağım çünkü çok fazla branş denemesi çözeceğiz. Muhtemelen de piyasadaki çoğu kaynağı bitireceğiz. O yüzden herhangi bir yayını öncelemek, sonralamak, şunu sınava bırakayım vesaire triplerine girmene gerek yok. Zaten muhtemelen hepsini çözeceksin. Dil bilgisinin teoriyi, Türkçe yazım kuralları ve Türkçenin dil bilgisi kurallarıdır. Bu kuralları da bence kısa bir dil bilgisi full tekrar videosundan veya kısa bir dil bilgisi oynatma listesinden izleyebilirsin. Önerilerim ekrana gelmiş durumda. Dil bilgisinin kurallarını öğrenirken başka videolarımda da defaatle vurguladığım Feynman tekniğini mutlaka uygulamalısın. Yani hoca bir kuralı anlattı, nasıl uygulayacağını, bir kelimenin veya cümlenin nasıl değiştiğini anlattı. Sen de geri başkasını anlatırmış gibi onu anlatıyorsun. Yoksa o kurallar kafana yerleşmez. Gelelim dil bilgisinin pratiğine.
Dil bilgisini öğrenirken, o videoları izlerken, oynatma listesini bitirirken mutlaka unutabileceğini düşündüğün bilgileri, formülleri not almanı istiyorum. Çünkü pratik adımımızda herhangi bir dil bilgisi soru bankasını çözerken bu not aldığın bilgilere bakarak çözmeni isteyeceğim. Burada bir not düşeyim. Paragraf kitabını ayrı, dil bilgisi kitabını ayrı almak yerine bir tane T Y T Türkçe soru bankası almayı da ve ikisini de oradan çözmeyi de tercih edebilirsin. Ben olsam böyle yapardım. Bir tane kaynak iki kaynağa göre daha az yer kaplıyor. Ve dil bilgisi sorularını çözerken hem notlarımıza bakıyoruz hem de Feynman tekniğiyle çözüyoruz. Yani bir formülü nerede nasıl uyguladığımızı, formül dediğime bakmayın yani yazım kuralından bahsediyorum. Onu nasıl uyguladığımızı, bu işte bir yazım kuralı var, hangi istisnaya tabi oldu, bir fiilimsi var, onu nasıl kullandık vesaire. Bunları başkasına anlatır gibi çözmenizi istiyorum. Dil bilgisi kitabımızı veya Türkçe soru bankamızı bitirdiğimizde de günlük olarak çözeceğimiz branş denemelerindeki dil bilgisi soruları bizim pratiğimiz için yeterli olacaktır. Paragraf ve dil bilgisi çalışmalarını bitirdin. İkisinden de birer tane soru bankası çözdün veya bir tane T Y T Türkçe soru bankası bitirdin. Sonrasında ne yapacağız? Bundan sonrasına ben mükemmelleştirme diyorum. otuzdan otuz beşe, otuz beşten kırka çıkma adımı. Bunu da aslında çok basit bir şekilde sınava kadar her gün veya iki günde bir T Y T Türkçe branş denemesi çözerek ve oradaki yanlışlarını derinlemesine analiz ederek yapacaksın. Aynı zamanda eğer vaktin varsa dil bilgisini tekrar amaçlı yatmadan önce veya herhangi bir boş vaktinde otobüste giderken falan kurallarıyla, çeşitli kelimelerin özel yazımlarıyla vesaire tekrar edebilirsin. Burada siz değerli izleyicilerime bir soru sormak istiyorum bu arada. Y K S için dil bilgisinde, T Y T Fen, A Y T Fen derslerinde genel olarak bilgiler, formüller bunların tekrarı için bir Y K S uygulaması güzel olurdu derseniz böyle bir uygulama kodlamayı düşünüyorum sene içinde. Bu konudaki fikirlerinizi, taleplerinizi yorumlara belirtirseniz bu uygulamanın geliştirme sürecinde yer almış olursunuz. Ben de çok mutlu olurum. Şimdi gelelim son başlığımıza, hızlanma mevzusu. Yani T Y T Türkçeyi nasıl daha hızlı çözersiniz? Burada konuyu çok uzatmayacağım. Listeyi hızlı bir şekilde söyleyip bitireceğim. Dil bilgisi kurallarını öğrendikçe, paragraf taktiklerini öğrenip uygulamaya özen gösterdikçe, soru çözdükçe, Feynman tekniğini uygulayarak sorular üzerinde ustalaştıkça, zor sorularla cedelleşmemeyi öğrendiğinde doğal olarak hızlanacaksın. Hızlanma mevzusunda kafanda çok büyütme, zamanla olan bir şey. Bu söylediğim maddelere dikkat ederek denemelerini ve soru bankalarını çözersen inşallah zaman içinde farkı göreceksin. Söyleyeceklerim bu kadardı. Görüşmek üzere.